Urfanatik T V ekranlarından iyi akşamlar değerli izleyenler. Urfanatik T V ana haber bülteni ile karşınızdayız. Şanlıurfa'da yaklaşık yedi yüz bin öğrenci için ders zili çaldı. Okulların başlamasıyla beraber öğrencilerden çok velilerin heyecanlı olduğu görüldü.
Koronavirüs salgınının en çok etkilediği alanlardan biri eğitim oldu. Milyonlarca öğrenci neredeyse bir buçuk yıl aşkın süredir okulun yüzünü ancak ara ara görebildi. Normalleşme sürecinin başlamasıyla yapılan hazırlıklarla birlikte bugün öğrenciler çok özledikleri okullarına nihayet kavuştu. Şanlıurfa'da yaklaşık altı yüz doksan yedi bin yedi yüz kırk bir öğrenci ders başı yaptı. Şanlıurfa'da eğitim görecek altı yüz doksan yedi bin yedi yüz kırk bir öğrenciden altmış bin üç yüz kırk dokuzunu yabancı uyruklu öğrenciler oluşturuyor. Türkiye'de en çok öğrenci bulunan illerin başında gelen Urfa'da iki bin beş yüz altmış beş okulda otuz üç bin iki yüz altmış bir öğretmenle eğitim sağlanacak.
Kızımı getirdim.